Selamun Aleyküm. Tüm İslam alemine selam olsun. Bugün Nami Deger Küçük Diyarbakır Ergani'deyiz. Ergani Dernek Başkanlarımızdan Celal Hoca abim, Serdar Usli arkadaşımız tavsiyeleri üzerine Cengiz Bıçak abimizin, Sofi abimizin yanına geldik. Onun kuşlarından yaklaşık bir yirmi altı tane kuş ayırdık. Yine öyle çok büyük olan anaç manaçlarından o da meraklıdır. Onları kendine ayırdı. Ağırlığımız gençtir. Bir dört beş takım içinde büyük olan, damızlık olan kuşlarımız var.
Damızlık.
Gerisi kuşlarımız gençtir. Uçurmalı kuşlardır. Allah'ın izniyle bu kuşları yakalayan abi kardeşlerimiz uçursunlar. Bir de mesela Cengiz abi sade bu bölgenin kuşu değil. İstanbul kuşu var, Ankara kuşu var, Mardin kuşu var, buranın kuşu var, kendi kuşu var.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur abi. Vardır abi. Aynen öyle.
Evet, bu kuşlardan elə meraklıdır. Sarmış, kendine beslemiş, kendi fırıncı bir abimizdir. Fazla bir uçum zamanı yoktur. Merak çok, sevgi çok ama uçum zamanı
Zaman. Evet.
Uçumi de nedir Emin abi?
yoktur.
Mesela biz kendisini tanıyor, veriyor gençlere. Genç dediğimiz yaşı yirmi beş yirmi altı uçurup vakti buldukça gidip izliyor.
Evet. Bir, evet.
Getirip damızlık koyuyor. Görse iyi de gene atmıyor kümese.
Evet.
Öyle de Cengiz abi. Hani o da iyi bir merakçıdır.
Cengiz abi iyi bir merakçıdır.
Bir de hep bir de öyle namlı değerli insanlardan kuş getirmiş.
Abimizdir. Doğrudur.
Vallahi abi yani epeyce para verdim bu kuşlara.
Değil abi.
He abi.
Öyleyse.
De üç dört sene evvelin parasını sen hesap et.
<laughs>
otuz milyar verdim rahat.
Değil abi.
He.
Allah, Allah emeğini ziyan etmesin.
Yani.
Maşallah.
Bu sarılar nedir Cengiz abi?
Abi bu sarılar fırın, Ankara'da Fırıncı Mahmud'un kuşlarıdır.
Evet.
Nami deger öyle değildiler.
Ankara'da fırıncı Mahmut.
He. Onu aldım o zaman.
Evet.
Ondan da metrajları çoktur. Ama ben uçuramadım.
Sen uçuramadın.
He abi.
Metrajları uzundur diye getirdin.
De uzundur. He. Dedi mesela kuşlarına girersen de iyi olur.
Evet.
He, kırdırmak için de getirdim bir, bir nevi.
Bu büyük anadır.
Bir zaman. He, o büyük anaları.
Büyük analarıdır maşallah.
O babaları da orada da güllü olan babalarıdır.
Güzel bir dişidir. Babaları bu güllü olandır.
He abi, babaları budur yani.
Ee, erkeği böyle perçemli, böyle güzel bir takım.
Abi. Ha.
Sarı, Ankara'dan Fırıncı Mahmud'un kuşlarıdır.
Fırıncı Mahmud'un kuşlarıdır. Bilen biliyor abi de.
Bilen biliyor.
Ha.
Güzel bir
Tanıyorum, ben de
Ha, şimdi
takım.
tanıyorum.
Ankaralı olanlar mutlaka bilir ne olduğunu.
Aynen abi. Ama
De ben de o şekil almışım yani.
Maşallah, maşallah.
maşallah bunlar güzeldir.
Ha, maşallah çok güzel, maşallah.
Emeğine sağlık olsun. Evet. Fırıncı Mahmud abinin kuşlarını böyle bir önce ayıralım.
Abi ben.
Böyle bu sarılarımızı bir ayıralım. Ama bu erkeğimiz de böyle kobra bir erkek.
Dişisi orada.
Bu da öyle kobra vermiş maşallah. Güzel bir erkek.
Titrek.
Bunun kanadında ufak bir sıkıntı vardır. O da zamanında kırılmış, kaynamış, ne olmuşsa Cengiz abi de bilmiyor.
Damızlıktır.
Ya vallahi abi ben de kümesten olmuş oldu.
Evet.
Cengiz de iyi paraları almış.
Evet.
Şimdi gitse evinde yani Çubuk'ta, Çubuk'ta Mahmud'un evine gitse çok
Vallahi adam diye adam videoda diyor çantayla gelsen,
Evet.
büyük paralara sahip.
çantayla diye çantayla gelsen dedi.
Çubukta Mahmud'un
Ha.
Öyle değil.
yanına geçsek. Mahmud demek ki o da meraklı biridir.
Ben de videosunu izledim.
Bunlar da böyle genç yavrulardır.
E çantayla gelsen ben videosunu izledim ama çantayla gelsen
Abi gel buradadır.
Evet, sayıları bir ayrı ağın şeyimiz.
Bunlar sarılar.
Bunlar öyle, bunlar bir soydu.
Bunlar hepsi bir soy.
Abi bu ikisi.
Abi ikisi.
Ha da onlar da onlar da Ankara'nın matbaacıları yani.
Abi
Ankara'nın. Ha.
bunlar, abi erkek miydi Cengiz abi?
Ha. Ha abi.
Ankara'nın matbaacıları.
Ha, bu matbaacıdır yani.
Evet, matbaacının kuşlarından böyle bir takım.
Ha. Ha. Ha abi de, dedi metrajları dedi yüksektir. Adam izledim videolarını dedi de haddi hesabı yok. De bilmem daha.
Videolarda haddi hesabı olmayan kuşlardır.
Ben de o şekil aldım yani.
Ankara'da matbaacının kuşlarındandır.
Ha, abi bir takım yavrusu oldu bende var yani.
Bir takım daha yavrusu kendine ayırmış.
Ha.
Abunayı da yine bırakalım buraya. yedi dokuz etti. Evet, evet. Evet.
Ee, abi mavi, abi kara olanlar, bu açık kara olanlar.
Dur. Ha bu takalı erkekle ha bu dişi.
Abi, abi, abi bir de o tak. Bir de o diğer takadili.
Yok. Ha bu dişi. Ha bu.
Abi da kimin kuşuydu bilirsen o elektrikçi adam yok.
Ha ha.
Bu ne de o günün o kuşları yoktu.
Ha. Ha.
Onun yavrularıdır o. Ne de o günün o rahmetli Yüksel'in kuşları yok.
Bu onun yavruları.
E, o zaman rahmetli çiftliğin kuşuydu bu.
Ha bu, bu onların kuşudur abi.
Ha. Öyle oluyor.
Ha.
Eğer yükselirse değil mi soy?
Ha.
Yükselinse beraber aldık çiftlikte
Abi erkek
Ha.
beraber.
bizim Mardin kuşlarıdır. Erkek.
Onların yavru, abi onun yavruları.
Kim verdiyse?
Evet.
Ya ben Ahmet'i Karo'da aldım dişi.
Ha.
Bu
O, o, bu onun öz ve öz yavrusu dişisi bende öldü.
erkekimiz Mardin'dir.
Depremde öldü ya. Kasa üzerine açmıştım ben.
Ana baba Gökbeneklidir.
Bunlar hoca biz hangisi?
Bunları ben vermiştim
Midyatı, midyat.
Midyat.
Bunlar midyatı.
Cengiz abiye. Ha?
Ha bunlar odur.
Bunlar midyatı, midyatı.
Bunlar Midyat'tır ha.
He.
Evet.
Ha, Midyat.
Bu da Mardin, bu da Midyat.
Midyat. Midyat, aynen midyat.
Evet.
Midyat'ta da onlar gerek.
Emin abi, bunlar da o sende adam o.
Yok gerek.
Evet, evet,
Gerek yok ona. O
O
Ha,
abinin ismini vermeye gerek
evet.
gerek yok.
yoktur.
yani.
Büyük, yani hem değerlidir hem büyük bir kuşudur.
O evet, çok değerli sevdiğimiz bir abimizin
Evet.
O valla onun
Büyüklerini ben getirdim.
kuşlarındandır.
Ben getirdim
Evet.
Bu dişi yalnız bu son altı yedi aydır.
Ergani'ye.
Ha yumurta etmiyor abi.
Abi diyor ki yumurta yapmamış, kimsenin günahı
Ben yavruyu almışım, yumurta almışım
Ha.
vebali boynuma girmesin.
ama şimdi etmiyor abi bak.
Yavru almış, yumurta almış, belki kümese başına bir sıkıntı gelmiş, belki başka bir yere gider,
Bilmiyorum.
Kendi dinlendirme almış.
Yani vebali boynuma girmesin.
yumurtlar, belki dinlenir.
Yarın öbür gün demesin.
Onu Allah bilir.
Belki kümes değişir, yumurta eder, bilmiyorum.
Abimiz he, alanla kısmetidir.
Alanla kısmetine.
Sofi abi doğru olanı bize söylemiş, biz de doğru olanı.
Ama Emin abi bunu da izah edem.
Evet.
Belki Cengiz abi bilmez.
Bu midyatiler metrajı çoktur.
Doğrudur.
Çoktur.
Ben bunu bilmiyorum ha.
Yok biz uçurmuşuz.
Ben kimin kuşu olduğunu ben anladım.
He.
Sen nasıl döndün Celal abi?
Hani bu kuş da yumurta ederse milli piyangodur.
Ben
Vallahi.
inşallah, inşallah o da
He.
Yavrularını, yavrularını da Ali'den
eder.
He.
Fercoliydi.
Bir
Denemek lazım abi.
Ali'den Fercoliydi.
Denemek lazım.
Kısmet, alanın kısmetine.
Kısmet diyağın. Alanla kısmeti diyağın. Yumurtladı yavrusunu alır, yumurtlamadı bakıcı niyetine baksın kendine.
tabii tabii aynen.
O ne öyle yaparız? Bu e, matbaacının kuşlarının devamı var mı içinde?
Yok.
Matbaacı o ikisi tekti.
Heh, o yavrusudur.
Hangisi?
O kara olan yavrudur.
O koyu olan.
O yavrusudur.
Abu.
He. Bu da yavrusudur.
Bu.
Bak bu da yavrusudur.
Abu.
Kırmızı.
Abu abu kırmızı.
Bu.
Püskörek ha.
Kırmızı kırmızı.
Abu abu. Abu kırmızı
Ha.
Abu.
yanında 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 yanında.
Önünde
Püskörek ha.
Abu.
O da yavrusudur.
göre.
Bu da matbaacıdır.
Ha ona yavrularıdır.
Ha genç yavrular.
Tamam.
Öz be öz yavrularıdır.
Matbaacıların yavruları.
Bak bir takım keme bıraktım.
Evet.
Bir takım o senden ufak yavru onu bıraktım.
Maksat bunlar matbaacılarınki yan yana olsun, ben de kafam karışmasın.
Ha. Abi onlar yavrularıdır.
Alanla kendine.
He.
Verirken kimsenin hakkı boynuma girmesin.
Abi o, o kara olanlar yok. Açık kara olanlar.
Açık olanlar.
He.
Abu.
Silemler. Ha bir tane burada var.
Abi onlar bir de o bir tane daha var.
Bir tane daha.
Evet.
Kara olandır o da.
Ha, o.
Ha bunlar hep bir damardır.
Buna da bir damardır. Bunlar o Sofi Eyüp'ün koca abi gördün izlediniz ya Halil'in yanında.
Ha, ben izledim. Ben de izledim. Kocam da izledi.
Yani bir tarafı Sofi Eyüp'ündür, bir
He.
Evet.
tarafı da benimdir bunlar.
Bunlar bir tarafı.
Bunları
Şimdi uçurmamışım.
Evet.
bunları biz hocamla birlikte gittik. Halil abi var. Postaneci Halil.
Postaneci Halil abi.
He.
Evet.
Sofi Eyüp'ün bir tarafı Sofi Eyüp'ün.
He. He.
Evet.
Heh, o.
Bilmiyoruz abi. Halil abi uçuruyordu bunların bir tarafını.
Evet.
Elazığ'dan şey geldi. Mehmet dayı var.
Mehmet Bey.
He. Şeydir. E, bu neciydi bu teknik direktördür. Ne diyorlar?
Teknik direktör.
Futbolcular. He.
Evet.
Onlarla birlikte geldi, izlediler bunların bir tarafını.
Evet.
Halil abinin orada yüksek gerilim direği var.
Evet.
Vurduğu zaman onu deviriyordu. Artık hesap etsin o kaç metre.
Yüksek gerilim direğini deviriyordu.
He devriydi. He.
İşte
Maşallah.
He.
gerilim de kırk kırk beş metre var.
He, yani onu
E bilmiyorum.
Evet.
Ben izlemedim, tek siz
devriydi. Yani bir de kuştan
Evet.
izlemişsiniz ya.
uçurduğu Halil abinin kuşu yani bir buçuk metre kadar da çöküyor.
Bir kilometre kadar da çöküyordu.
He. Geniş geziydi.
Bu üçü onlardan.
Bir tarafı onlardandır.
Bir tarafı onlardan.
Bir
Bir tarafı da
Hele
tarafı da Cengiz abinin kuşağından.
bir tarafı da benim kuşumdur abi.
bir tarafı da kendi kuşuydu.
Bir tarafı da senin kuşundur.
Evet, benim kuşumdur. Şimdi
Bunları ayrı bırakalım
He.
e,
ışığımız, kafamız karışmasın.
Bir de Emin abi bol taklalıydı bizim izlediğimiz zaman.
Evet.
Hani bol takla dediğimiz mesela atıyorum on iki on üç takla.
Ya Cengiz abi yayının başında da dedi. İnşallah alan adam yine kuştur. On kardeşin on parmağı aynı çıkmayabilir.
He.
şimdi nasıl?
Çıkmayabilir tabii ha.
İnşallah Allah'ın izniyle alan adam bize de Allah razı olsun dedi.
Aynen. Vallahi Emin abi de bir tarafı o kuşlardır.
İnşallah olur. Evet. Şimdi abu
O mavileri al abi, iki mavi al.
abu kim abi?
Ee,
Zaten o kenkülü de o kenkülü Karaoğlan'ın
Ha.
Karaoğlan'ın kardeşidir.
kardeşiydi.
Abi bunlar bir tarafı gene Sofi Eyüp'ündür.
Evet.
Bir tarafı da benim bir tane kara olan kuyruk beyaz İstanbul'dan getirdim.
Evet.
Kuşu burada üç yaşında uçurdum. on altı başını yaptı.
Evet. Evet.
Da on beş yirmi yani metre arası, on beş on sekiz yirmi metre arası gidiyor.
Tabii
Ama on altı sefer üç yaşında olmasına rağmen.
Üç yaşında. Evet.
Gelişi de yani ya bu şey geliyor ya bu ismi nedir bu bu şey
Klima.
Klimanın içine.
Valla orada oturup kafamın üzerinde geliyordu.
Evet.
O şekil atması da yani kendi yavru gibi atıyordu ya o şekil.
Öyle uzaktan atıyordu.
Heh, bu şeyde o binaların orada kendi atıyordu.
O binaların oradan.
Heh,
Ya nereden
Eyvallah.
o binanın orada.
baksan üç yüz dört yüz metrede.
Bilmiyorum abi üç yüz dört yüz metre oradan atıyordu.
He. O bina tam nerede?
Evet. Bu maviler de onlar. Zaten <laughs> abime söyleyeyim. Abi Karaoğlan dişi.
Abi o da aynı soydu.
Aa bu da.
O da aynı soydu.
O Karaoğlan.
Ha, o da aynı soydu.
O da bu maviler. E, bu soydandır yoksa ma?
Yok. Bunlar ayrıdır abi.
Bunlar nedir? Bu.
Bunun anasını ben Kays e, Kayseri malidir.
Evet.
Ben onu izledim. O da yirmi başa yakın yaptı. yirmi baş değil mi? Yani selam on yedi on sekiz baş değil.
Evet.
Kenkili bırak o mavi sinekliğin yanına.
Ama dokuz on taklayla gidiyor.
Evet.
Bak anası dokuz on taklayla gidiyor.
Evet.
dokuz on taklayla. Valla kuşun bir tane arkadaş onu gördüğü gibi kuşu benden aldı kırptı. Bir sene onun yanında kaldı. Kuş gene içeride yani anası.
Buradadır.
He, ama bunları uçurmaya nasip olmadı.
Bunlar uçurmaya nasip olmadı.
Anasını ben izledim.
Sen
Kendim izledim ama
E zaten gençtirler.
izlemişsin, kendi gözünle görmüşsün.
bunlar uçtu izledim ha.
Cengiz abi bunlar gençtir. Zaten alan bunları uçurur.
He. Uçursun abi de kısmeti nasip.
Allah'ın izniyle. Ve bu
Ha yani güzel bir erkeğe de vurmuşum.
evet.
Halil'in o çakmaklısı yok.
He.
Bir tane çakmaklı uçurmuştular.
Evet.
Sofi Ali'nin bir tane mavisi vardı. Onun yavrusudur.
Bu ikisinde bu ikisi tektir. Başka bunlardan var mı? Bunlar ayrıdırlar.
Kardeşi, akrabası.
Kardeşi, akrabası.
Ha o, onlar tektir abi.
Bunlar tektir.
Ha.
Tamam.
Tamam, bunların kuyruk kenarlarına. Bunlar ayrıdır. Bir işaret uğrayın.
Onlar ayrıdır.
Bunlar bir tarafları dedik. Şeyden gelmişti, Kayseri'den.
Kayseri. Abi iki mavi sinekli takım yapar babam.
Evet. Zaten o mavi sinekli
Zaten erkek Karaoğlan'ın kardeşidir. Ana babayı zaten zamanında bizde almış. Ana baba yine hala onda duruyor.
Doğrudur.
aynen.
Ha, ola odur.
O adamlar pişman olmuştular bu kuşları verdiğine.
Ha, abi sen dedin kuş ya.
Evet. Evet. Evet.
O kuşlar da adamlar tam bir türlü vermedi gördüm.
Adamlar sahipleri pişman olmuştu. İstediler o zaman sahibi vermedi.
Ha bu erkek odur. Ha.
Erkek onlardandır. Bunlar da böyle iki tane mavi genç bir takım. Da yakalayan kendine uçursun. Bu gerçi büyümüş. Bu daha gençtir.
Ha. Abi.
Bunlar da öyle gençtir. Zaten dört tane kuşumuz kaldı.
Abi de onları da şey yapsın.
Evet.
Beyaz da beyaz da şeydir, kırk lira yapmışım beyaz.
<coughs> Evet, beyaz dişimiz de büyüktür.
E beyaza zaten.
Beyaz uçurmaya olmuyor abi.
Evet.
He.
Size söyleyeyim.
Ha bunlar bu üç tane nedir Cengiz abi?
Bu çakmaklı
Karoğlan bir de püskürenk.
Onlar da, onlar da ne dedim yani bir tarafı ona benziyor abi. O puli kara olanlar yok.
puli karoğlanlar.
O çakmakla yaptılar.
Öyle havada uçanlar.
O helabede uçanlar.
O ikisi. Yok yok. O diyor bu Kayseri dediğim ya.
Kayseri, Kayseri.
He.
Bir tarafı onlara çeki, bir tarafı da Mehmet Cücü'nün.
Evet.
He.
Tamam. E bunları o zaman o Kayseri'lerin yanına bırakalım.
Aynen. Yakalıyor.
Evet. Ama yine yüreğine
Doğrudur abi.
Ya beyaz mı?
sağlık olsun.
Beyazı ben veriyorum. Yavru da uçsun. Yavru alsana sonra uçsun.
Beyazın yavrusunu alıp uçursunlar diyorsun.
Bilmiyorum ben beyazı verdim. Ben beyazı verdim.
Beyazlardan zaten he,
Aynı be beyaz içinde kaldı diye
Bir tane tek bıraktı.
bir, bir tane beyaz verdi.
elimi atmadım.
O da vermeydi.
Bir takım da ondadır ha, beyazı bir tane tek verdi.
Vallahi doğru diyorum. Abini ben hak olarak söylüyorum.
Evet.
He.
<laughs> İçinde kaldı. Baktım dedi beyaz dişi daha sesimi yapmadım.
He.
Oyunu da atacaktım.
Eyvallah abi.
O olmadı kısmet.
Eyvallah. Cengiz abi hemen yüreğine sağlık olsun.
Abi Allah razı olsun. Abi hayırını göresin.
Sefa güzel bir kuştu.
Daha abi kim aldıysa hayırını görsün inşallah.
Alam aynen.
Da şimdi iki kanat bir kuyruktur. Vallahi ben uçuramıyorum doğru.
Evet.
Alan da satan da hayrını görsün.
Aa gittim bir adamın yanında uçurmaya.
Evet.
Anlaşamadık. Allah razı olsun ondan.
Evet.
Kuşları geri getirdim. E, olmadı, nasip olmadı.
Evet.
E de odur kuşları da vermek zorunda.
Bu kuşların içinde hiç mesela uçurmaya götürüp de şeye gelen mavi erkek.
O mavi, o mavidir. Evet, mavi erkek çocuk kanadı kırıktı da. Kanadı, baş kanadı yok.
Baş kanadı tüyü kırıktır.
Kırılmıştı.
Evet.
Çektim.
Yatırdın.
Yatırdım, yavruya kusudum dedim götüreyim uçurayım. E kısmet olmadı abi.
Evet. Takla makla girmişti mi?
He abi hava çekimindeydi.
Hava çekimindeydi.
Hava başında.
Eyvallah abim.
Hava başında.
Abi tüm camia selam olsun. Selametle kalın. Akşam takipte kalın. Allah'a emanet.